Merhabalar arkadaşlar. Falımda Ne Var kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Sevgili dostlarım, tarot açılımı yapacağım. Sadece klasik ve melek kartlarımızla ilişkiler konusunda aşk, evlilik, sevdiğim niçin beni terk etti ya da bana tekrar dönecek mi ya da bana açılacak mı gibi bazı sorularınız geliyor bana. Lütfen abla bakar mısın aşk konularında, evlilikle alakalı, evliliğimde huzursuzluğum var, ne olacak, ne bitecek gibi gibi sorular geliyor. Onlara istinaden sizin için bir tarot açılımı yapmak istedim. Sizler şöyle bir niyetlenin, sorular belirleyebilirsiniz kafanızda. Bu soruların cevabını bakalım alacak mısınız? Sevgili dostlarım, Instagram hesabım falimda ne var alt tire sevgili dostlarım. Hatta arkadaşım birisi abla Instagram'ın reklamını niçin bu kadar çok yapıyorsunuz demişsiniz. Şimdi cevap vereyim size. Çünkü Instagram hesabım çok yoğunluğumdan dolayı ilgilenemiyordum. Orayı aktifleştirmem lazım ve bunun için de postun altına lütfen post paylaştık. Orada onun altına 3 arkadaşınızı etiketliyorsunuz. Çekilişler yapıyorum. Hatta adresinize 2 kişiye, 3 kişiye çekiliş hediye, 2 kişiye de özel kendi yaptığım kişinin problemlerine göre okuma ve his yüklemelerini yaptığım, kodladığım %100 doğal taş bilekliğim de gelecek. Adresinize göndereceğim. Bunun için sadece yapacağınız falimda ne var alt tireyi takip ediyorsunuz. 3 arkadaşınızı etiketliyorsunuz ve çekilişimize katılıyorsunuz. Postun altında zaten yapacaklarınız, edecekleriniz paylaşıldı. Sadece lütfen takipte kalın. YouTube'daki kanalım Falımda Ne Var'ı ve Instagram hesabım Falimda Ne Var alt tireyi takip ediyorsunuz. Bu kadar arkadaşlar. Takip etmek ücretli değil biliyorsunuz. Ve benim için bunu yapmanızı rica ediyorum. Ben sizi mutlu etmek için bakın şu anda saat, evet, gece saat 12.30 yarım, sizin için ben vakit harcıyorum. Alma verme dengesi tabii ki bu. Bana özel açılım yaptıranlar da bilirler. Söz verdim mi yaparım zaten kesinlikle. Ve sizden ricam sadece takipte kalmanız, yorum yapmanız, nokta dahi yorum yapsanız benim için çok kıymetli sevgili dostlarım. Şimdi şöyle bir, evet, tarot açılımı yapalım. Bakalım kartlar ne söyleyecek? Bu kartlar kişinin kendisine, kart sahibinin hizmetinde çalışır. Onun hissiyle çalışır ve konuşur diyelim. Bakalım Neler söyleyecek kartlarımız sizin için? İlişkiniz, evliliğiniz nereye gidiyor? Durumlar ne olacak? Aile içi ve ilişkiler. Şöyle bir ilk önce bir açalım. Ondan sonra tek tek yorumlayacağım sizin için sevgili dostlarım. Her şeyin en güzeli, en iyisi sizlerin olsun inşallah. Şöyle bir görebildiğiniz kadar. Evet. Evet, evet, evet. Çok güzel, çok güzel. Sıkıntılı bazı durumlar var. Fakat çözümüne doğru gidiyoruz inşallah. Ailece ya da ilişkiyle alakalı bakın karı koca, eş ya da sevgili partner gibi. Burada bir kişinin ne seni istiyorum ne de senin duygularını istiyorum diyerek bir gidişi var. Siz de kolay insan değilsiniz. Zor, zor. Ve burada bir zorluk var. Aranızda bir mücadele mi oldu? Ya da karşınızdaki kişinin annesi, ablası gibi bir kişi olaya böyle bir müdahil mi oldu acaba? Bir yorum mu kattı? Yani zorlu bir rakip gibi düşünün. Belki de kişiyi sen ne yapıyorsun? Hayır, yapamazsın, evlenemezsin, o kişiyle anlaşamazsın ya da evlisiniz, ilişkinize, evliliğinize yorum katıyor olabilir sevgili dostlarım. Ve burada gururum inciniyor abla diyorsunuz. Yapılanları hak etmiyorum ben. Evliliğimde ya da ilişkimde hak etmiyorum ben bunları. Devamlı para muhabbetleri, devamlı bir para sıkıntısı, bir para beklentisi. Evde bir para muhabbetleri dönüyor. Belki işlerinizde bir sıkıntı var. İşinizle alakalı problem evdeki huzurunuza ya da nişanlısınız ya da konuşuyorsunuz, evlenmek istiyorsunuz. Hayalleriniz var. Bir türlü evliliğe gidemiyorsunuz. Ya işiniz ya paranız, bir sıkıntı var. Gururunuzla yaşayacaksınız inşallah arkadaşlar. Ben parada pulda benim gözüm yok, ben mutlu olmak istiyorum zaten diyorsunuz. Ve burada belki aileniz, anneniz özellikle tırnak içerisinde belirtiyorum, anneniz belki karşı çıkmış olabilir, yorum katmış olabilir. Ona sert bir tepki veriyorsunuz burada. Neden karışıyorsun? Ben mutlu olacağıma inanıyorum gibi gibi, hatta olay çığırından çıkıp karşı tarafı çok böyle ağır sözler de söylüyorsunuz arkadaşlar.
Karşınızdaki partneriniz belki daha hayatını düzene koyamadı. Böyle bir sıkıntısı var. Sıkıntı yaşıyor da olabilir. Size her şeyi anlatmıyor da olabilir. Siz madalyonun bir yüzünü görüyorsunuz, öbür yüzünü görmüyorsunuz. Görünenin arkasında farklı bir sıkıntıları var bu kişinin. Ve size gelmeyince siz agresifleşiyorsunuz, siz kendinizden uzaklaştırıyorsunuz. Beni izleyen bayan da olabilir, erkek de olabilir. Fark etmez, onu belirteyim. Ve burada bir şeylerden şüpheleniyorsunuz. Sen beni aldatıyor musun? Ya da ben sizin ne yaptığınızı biliyorum aslında. Arkamdan dönen fırıldakların hepsinin haberini alıyorum ben ya da görüyorum, hissediyorum diyorsunuz. Eğer bana dürüst olmazsan arkamı döner ve giderim. Ya benimle gelirsin, bu hayat yolculuğuna çıkarsın ya da birdenbire bu ilişkiyi koparırım, bu evliliği koparırım diyebilirsiniz. Sizin için en önemli zaman 9. ay. 9. aya kadar bazı konular şöyle bir duraklama dönemi yaşanır ya bazen. Duraklama dönemindesiniz. Ve 9. ayda da böyle bir duygularınız coşacak, daha keyifli. Ve bu falı ne niyetle dinliyorsanız, burada bir gelin damat gösteriyor bana. Ve burada diyor ki şifalanacaksınız. Eğer bir problem varsa bu problemin çözümüne gidilecek. Çözümü konuşulacak, masaya yatırılacak. Belki bir operasyon gerekli. İyice detaylı bir konuşma. Ameliyat etme gibi düşünün. Herkes içindekini söyleyecek. Sıkıntısını dökecek ve rahatlayacak. Yapılan hatalar yapılmayacak. Bazen öyle bir ilgilisiniz, bazen de yani nasıl diyeyim, hiç alakanız yok. İlişkiye adapte olamıyorsunuz. Konsantrasyon sorunu. Yani konsantre olamıyorsunuz. Ve burada ne güneştesiniz ne aydasınız, hiçbir şey belli değil. Güneş doğdu mu battı mı? Yarım yamalak bir güneşin doğması. Ve birilerinin yüzüne bakıyorsunuz. Acaba ne diyorsun? Onaylıyor musun ilişkiyi, evliliği? Yani birilerine bağlı mı yaşıyorsunuz acaba? Böyle de bir durum var burada. Bir sıkıntılı bir durum. Fakat eğer bu sıkıntılı durumlar konuşulmadığı sürece telefonda bir aşk, telefonda bir sevgi, telefonda bir evlilik bitemez arkadaşlar. Yüz yüze konuşarak bazı problemleri halletmeniz lazım. Ve ilişkiyi dediğim gibi masaya yatırmanız lazım. Evlilik de olabilir. Yani sadece ilişkiler için konuşmuyorum. Ve burada diyor ki olay ve kişilere farklı bir açıdan bakın. Nereden bakayım şimdi? Bir uyanış gibi bir şey yaşayacaksınız aslında siz. Bu bir uyanış diyelim. Uyanış dönemindesiniz. Ve burada abla ben hep Onun tarafından bakmaya çalışıyorum, empati kuruyorum, eşimi düşünüyorum ya da ilişkimi, partnerimi düşünüyorum. Ben biliyorum mutlaka problemim var. Geçici bir duraklamadasınız şu anda. Önemli olan siz kendiniz olun arkadaşlar. Karşı taraf için değişmenize gerek yok. Onun fikri önemli mi? Tabii ki önemli. Ama burada önce kendi nasıl diyeyim, kendi karakterinizi ortaya koymalısınız. Birileri için şu anda değişebilirsiniz. İleride ne olacak? İleride değişemezsiniz. Bir evlilik esnasında değişilmiyor arkadaşlar. Hatta kusurlar daha çok gözüküyor. Öyle değil mi? İnsanın gözüne batıyor. Ve burada bir kapana kısılmış durumu hissediyorsunuz. Birileri izin vermiyor mu sizin ilişkinizin devamına? Birileri bu kadar mı olayın içine girdi ki? Havada kalan durumlar var. Bir yere basın bakalım. Bir ilişkide bir yere basın. Özgüvenli olun. Şöyle bir özgüveniniz yıkılmış. Harekete geçmekten korkuyorsunuz. O benden gitti, ben ararsam ne olur? Kalbimi kırar mı? Ya da nasıl diyeyim, söyleyeceği söz yıkar mı temelli beni? Hani kökten olayı bitirir mi? Hayır, böyle bir şey yok. İletişim kurabilirsiniz. Ya noktayı koyarsınız ya da devam ya da hayır. Yani bu kadar basit. Önemli bir karar almak zorundasınız burada. Ve burada diyor ki iyi yapılmış bir iş çıkaracaksınız. Bu ne demek? Neşe, mutluluk getirecek. Demek ki bir görüşme yapacaksınız. Görüşmenin sonunda dünyanız değişecek. İyi ki aramışım, iyi ki konuşmuşuz ya da evliliğimizi kurtarmak adına iyi ki bir adım atmışım gibi gibi düşünebilirsiniz. Ve aydınlanmaya giden bir yoldasınız sevgili dostlarım. İnşallah burada aşk, evlilik, ilişkiler, aile ortamına bakıyorum ben şu anda. Su var burada, su. Su her şeyi, sıkıntıları alır ve gider. Kalbinizi ve zihninizi etrafındakileri açın. Lütfen karnınızdan düşünmeyin. Bunu demek istiyor kartımız. Lütfen eğer bir düşünceniz ve fikriniz varsa, bitirme niyeti ise lütfen bunu da söyleyebilirsiniz. Sıkıntı yok. Eğer evliliği kurtarmak adına mücadele, ilişkiyi kurtarmak adına mücadele ise devam, durmak yok. Güvenilir bir insansınız ve burada güvenilir ve gönülden bir tavsiye alabilirsiniz. Size gönülden bir tavsiye veriyorum arkadaşlar. İlişkinizde eğer büyük problemler var ise hiç olamaz diyeceğimiz son noktayı koyun. Ama çözülebilecek, çözülebilirliği var ise lütfen tekrar bir masaya yatırın. Yani sevdiğinizi kaybetmeyin. Ve bir karar verememe ya da vermeye isteksiz olma durumu var sizde.
Yani renginizi belli edin. Var mısınız ilişkide, yok musunuz? Ya da siz karşıya diyebilirsiniz. Sen var mısın, yok musun? Kararını ver. Beni çıkmazda bırakıyorsun. Ailemin yanında mahcup oldum, onun bunun yanında mahcup oldum, komşulara rezil oldum, arkadaşlara rezil oldum gibi yorum katabiliyorsunuz. Ve bir problem yokmuş gibi karşı taraf size o duyguyu hissettiriyor. Tabii ki bu insanı kırar, yani üzer. Bir problem var, bir karışıklık var diyor burada kartımız. Lütfen karar verin. Belki bir araştırma yapma gereği duyacaksınız. Kişiyi gerçekten iyi tanıyor muyum? Ya da beni bırakmasının gerçek sebebi bu mu? Ertelemeyi bırakın artık. Siz devamlı bir erteleme yaşıyorsunuz hayatınızda. Belki ertelemeleri bıraksanız ya virgüllerle devam edeceksiniz ya da noktayı koyup bitireceksiniz. Olay tamamlanacak. Virgüller sizi geriyor arkadaşlar. Siz şöyle söyleyeyim. Bir şöyle kafanızı dinlemeye ihtiyacınız var. Ne olur kafanızı bir dinleyin lütfen. 2 gün, 2-3 gün kendinize bir müsaade verin. Bir karar vermeden önce iyice bir kendinize gelin bence. Ve burada kendinize gelerek kararlarınızı alacaksınız diyor. Hızlı kararlar vermeyin. Ve burada bir ilişkiniz var ise birdenbire belki nikaha gidecek. Aa, biz evlenme kararı aldık bile diyebilirsiniz. Bana yazabilirsiniz arkadaşlar. Hani bitiyordu? Hani hiç ilişkiniz yan yana gelemezdiniz? Birbirinizi sevmiyordunuz artık. Ve burada bir ilerleme sürecine giriyorsunuz. Hem de hızlı bir şekilde. İki kişi diyor bakın. Evliliğinizde de olabilir bu, ilişkinizde de olabilir. Çok hızlı şekilde gelişecek olaylar olacak. Siz bile belki Allah Allah ne oldu bize? Bir ayrılıyoruz, bir barışıyoruz, bir küsüz, bir barışığız, karar verin diyeceksiniz kendi kendinize. Ve burada bir kutlama var. Bir düğün ya da nasıl diyeyim, evlisiniz, bir gecikmiş bir balayı gibi düşünebilirsiniz. Kendinize bir vakit ayırmak. 2 gün bir tatile çıkılabilir. Eğlenceli bir zamana ihtiyacınız var. Şöyle baş başa kalıp birbirinizi anlamaya ve dinlemeye ihtiyacınız var. Ve burada kendinizi keşfedeceksiniz. Ne oldu? Deneyimlerim var benim. Ben artık deneyimliyim. Ben bir sürü sorunla baş edebiliyorum. Bu ilişkiyi kontrol altına alabilirim diyorsunuz. Ve sevgili dostlarım, burada diyor ki Yaşadıkları ona çok büyük bir öğreti oldu aslında. Kendini keşfetti. Kendinizi keşfedebilirsiniz sevgili dostlarım. İlişki, her ilişki, her evlilik bir şeyler öğretiyor gerçekten. Bir deneyim oluyor sevgili dostlarım. Ve ayın 21'ine kadar ani kararlar almıyorsunuz ilişkide, evlilikte. Ve burada ben çok emek verdim. Belki paranız gitti. Belki duygularınız gitti. İlişkide çok emek verdim diyorsunuz. Ve bu emeğimin karşılığını görmek istiyorum. Sen bana söz verdin ama sözünü tutmadın. Neden böyle yapıyorsun? Benim sinirlerimi mi deniyorsun, sınıyorsun, sabrımı mı zorluyorsun diyorsunuz. Ve burada söylemleriniz kıymetli olacak arkadaşlar. Sakalınızın belinize kadar uzaması, söylemleriniz kıymetli olacak. Koltuğunuzda iki koçbaşının olması kuvvetli, kendinizi güçlü hissedeceğiniz bir döneme gireceksiniz. Belki işiniz, belki söylemleriniz, belki eğitiminiz, böyle bir güçleneceksiniz inşallah. Onu gösteriyor. Ve burada ya geçmişten birisi geliyor ya da hayatınıza yeni biri gelecek. İnşallah arkadaşlar denenmişi denemeyin lütfen. Burada yeni biri gelebilir hayatınıza. Bunun için de şöyle söyleyeyim, 6 gün 6 hafta gibi bir süre veriyorum. Hayatınıza yeni biri girebilir ve teklif edebilir. Ya tanıyorsunuz, öncesinde böyle bir konuşma ya da görüşme olabilir, bakışma olabilir ve birdenbire size açılacak, hayatınıza girecek. Sinirleriniz yıpranmış. Bu ilişki size çok çok iyi gelecek. Çünkü bir kutlama gibi, bir eğlenceli bir ortam gibi düşünün. Sizi mutlu edecek, mutluluktan ayağınızı yerden kesecek bir kişinin hayatınıza girişi var sevgili dostlarım. Bir konuya kanalize oldunuz mu zaten takıyorsunuz o konuya ve başka arkayı göremiyorsunuz, başka bir şeye konsantre olamıyorsunuz. Sıkıntılara fazla takılıp ağzınızda ikide bir de aynı sıkıntıyı telaffuz etmeyin. Mıknatıs gibi çekersiniz. Ona göre artık bitti gitti. Sonları yaşadım. Ben ne sonlar yaşamışım diyorsunuz. Arkadaşlık bitmiş olabilir, nişan bitmiş olabilir, evliliğiniz bitmiş olabilir. Belki ikinci baharınızı, belki üçüncü baharınızı yaşayacaksınız. Sonlar artık beni acıtmıyor diyorsunuz. Ne nankörlükler gördüm aşkımda, evliliğimde, ilişkimde. Çok çığlık attım ama beni duyan olmadı. Şu anda ben tacımı taktım, koltuğuma oturdum. Benim hayatım çok güzel diyorsunuz. Harika bir şey bu arkadaşlar. Çok güzel. İnşallah evliliğiniz, ilişkiniz, aşkınız, evet, Şöyle göstereceğim. Son bir atış yapmak istedim. Kart çekmek istedim. Klasik kartlarımızdan yeni başlangıçlar yapacaksınız arkadaşlar. İlişkinizi, evliliğinizi gözden geçireceksiniz. Bazı şeyleri geride bırakabilirsiniz. Hiç önemli değil. Güneş arkanızda harika. Önünüzde olsaydı yakardı sizi. Arkanızda olması güzel. Arkanızdan konuşan, eleştiren, yorum yapan o kadar çok insan var ki siz umurumda bile değilsiniz diyeceksiniz. Ayağınızın altı deprem oluyor gibi sallanıyor. Dikkatli olun. Yine söylüyorum, bilgiçlik taslamayın. Fakat yeni bir ilişkiye, yeni bir hayata, yeni bir yuvaya merhaba diyeceksiniz. Ve burada elinizde bir beyaz gülün olması saf ve temiz duygularla arınmış bir vaziyette yeni bir hayat yolculuğuna çıkacağım diyorsunuz burada. Kafanız öyle dimdik ki gururumla yaşayacağım, sen benim gururumu incittin diyebilirsiniz. Dediğim gibi şöyle toparlamam gerekirse sizi inciten kişileri devamlı virgüllerle devam edip bir nokta koyup evliliğe ya da nişan, yüzük beklediğiniz, hayal ettirdiği durumlara, olaya geçemediyseniz artık belki birdenbire son noktayı, çarpıyı koyup tamam artık hayatımdan çıktınız diyebilirsiniz. Ya da ilişkinizi tekrar masaya yatırıp tekrar tekrar son yaşamayalım, kurtaralım ilişkiyi diye mücadele verebilirsiniz. Ve yine baş başa yan yana gelebilirsiniz. Onu gösteriyor. Ve burada su ve toprak enerjisinin çok fazla olması sizin için şöyle söyleyebilirim. Hayatınıza güzellikleri getirecek ve güçleneceksiniz. Yuvanız, ilişkiniz güçlenecek. Bazı hataları görmezden gelmeyin. Hataları tolere edebilecekseniz ya da sabırlı olabilecekseniz evet dersiniz. Şimdi kişiye göre değişir. Herkesin bakış açısı farklı. Ben değişirim ya da değişmem. Örneğin ben hiç değişmedim bu yaşıma kadar. Sizler değişebilecekseniz bilemiyorum. O sizin kararınız sevgili dostlarım. Sevgili dostlarım, çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için, vakit ayırdığınız için. Kıymetli zamanınızı benim için harcıyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum. Falımda Ne Var kanalını takip eder, zil bildirimlerini açarsanız çok mutlu olurum. Instagram adresim falimda ne var alt tire 3 kişiyi postun altına etiketliyorsunuz. Instagram'da paylaştım biraz önce. Oğulcan Bey ilgileniyor. Yazışmalarınızı yapıyorsunuz. Siz cevap vermiyorsunuz. Bir genç cevap veriyor diyorlar. Oğulcan Bey ilgileniyor o işlerle. Ben ilgilenmiyorum. Çalışanlarımız ilgileniyor. Sevgili dostlarım, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. İyi geceler diliyorum.